İki renk olmuş. Kahverengi güzeldi. Bak kuyruk var içinde, onu görüyor musun? Sen istersen de siliver onu kurumadan.
Değil mi?
Gerçekten çok muazzam bir yer olmuş ve öğrencilerim buraya gelmekten çok mutlu oldular. Biz yıllardan beri parkın içindeki Şükrü Tunar Gençlik Merkezi'nin yan tarafındaki ahşap atölyesinde çalışıyorduk. Fakat e, merkezde olmasından dolayı, e, yeni bir yapı olmasından dolayı ve imkanlarının bize çok fazla e, iyi şeyler sağlamasından dolayı burada olmaktan çok mutluyuz. Öğrenci sayımız çok yüksek, talep çok yüksek e, ve çalışma alanımız çok güzel. Burası gerçekten harika düşünülmüş, muazzam bir bina olmuş. Şöyle, sen de elini şöyle. Çok ince çiziyorsun, değiştirmek zor olmayacak mı?
Sonradan geçirdim.
Ha.
Baksana güzel oldu aslında, değil mi?
Evet, bak şöyle biraz.
Ay.